yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Sevgili çocuklar, ben her yirmi üç Nisan'da kendi çocukluğuma dönerim. Neden mi? Çünkü bilirim ki dünya üzerinde çocuklara sadece çocuk oldukları için bayram hediye edilen başka bir ülke yok da ondan. yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını evlerimizde kutlamak zorunda olsak da aynı gökyüzü altında aynı coşkuyu yaşadığımızı bilerek mutlu oluyorum. Ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılı hepimize kutlu ve mutlu olsun.
Merhaba çocuklar. Sizlerin de bildiği gibi bugün büyük bir gün. Meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. Ee, gönül isterdi ki bugünü sizlerle göz göze, el ele kutlayabilmek. Ama şu anda içinde bulunduğumuz durum buna çok müsait değil. Ama bu, bu büyük bayramı kutlamamıza engel de değil. Gazi Mustafa Kemal Paşa bundan yüz yıl önce bu önemli günü sizlere ve dünyadaki tüm çocuklara armağan etti. Sizler de e, bugünün küçüğü, yarının büyüğü, bu milletin geleceği ve umudu olarak bugünü hakkıyla yaşayın ve yaşatın. Bayramınız kutlu olsun. Sizleri seviyorum.
Millet olarak bağımsızlığımızın sembolü olan meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun. Ve tabii çocuklar, sizin de yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. Sağlık, sıhhatle görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Sevgili çocuklar, bugün sizin gününüz. Umarım gelecek sene yine hep birlikte kutlarız. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum.
Sevgili çocuklarım, değerli velilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Nice yüz senelere, saygı ve sevgilerimle.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bundan tam yüz yıl önce atılan adımlarla çocuklarımıza armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız öncelikle çocuklarımızın, sonrasında Recaizade Ekrem ailesinin ve tüm Türkiye'nin kutlu olsun. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının huzurunda bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Bu gururu, bu onuru, bu coşkuyu bize yaşattıkları için onlara minnettarız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Ama bu seferki yirmi üç Nisan çok önemli bir yirmi üç Nisan. Çünkü bizim egemenliğimiz, bağımsızlığımız, özgürlüğümüz tam yüz yaşında. Bu sefer biraz farklı kutluyoruz. Hepimiz başka yerlerde, bedenlerimiz başka yerlerde, evlerimizde ama yüreklerimiz birlikte. Bu yirmi üç Nisan'da her zaman size anlattığımız o özgürlüğün ne olduğunu, ne demek olduğunu hepimiz çok daha iyi anladık. Ve atalarımızın bize armağan ettiği o bağımsızlığın, o bağımsızlık ruhunun ne kadar önemli olduğunun farkına vardık. Özgürce parka gitmek, oyun oynamak, canımız ne zaman ne isterse onu yapmak, okula gitmek, e, alışverişe çıkmak, sadece yürümek, e, dışarı çıkıp nefes almak bile ne kadar önemliymiş ve özgürlüğün göstergesiymiş, bunu daha iyi anladık. O yüzden lütfen çocuklar, özgürlüğünüzün kıymetini bilin, bağımsızlığımızın kıymetini bilin. Atalarımızın, atamızın bize verdiği bu hediyeyi ömrünüzce koruyun, saklayın. Siz de çocuklarınıza armağan edin. Ve yüzyıllar boyunca çocuklarımız yirmi üç Nisan'ı böyle coşkuyla kutlasınlar. Nice yüzyıllara.
Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar diyen bir liderin tüm çocuklarımıza armağan ettiği bir bayramdır yirmi üç Nisan. Geleceği şekillendirecek nesillere vurgu yapar burada Atatürk. Çünkü çocukların güldüğü toplumlar huzurlu, güvenli bir ülke olmaktan geçer. Gülüşlerinizin eksik olmayacağı yarınlar diliyorum hepinize. Öncelikle kendi öğrencilerim Öykü, Erdem, İlhan, Umuthan, Anıl, Beril, Melek, Yiğit, Soner, Melda, Nur, Eymen ve diğer tüm çocuklar. Yarınlarınız aydınlık olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan. Bugün senin bayramın. Şimdi yalnızca kendin için bugüne özel bir şey yapmanı istiyorum senden. Bu video bittikten sonra önce derin bir nefes al. Sonra yapmaktan en çok zevk aldığın şeyi yap. Mutlu olmak için bir sebep bul. Bugün senin bayramın ve sen bu dünyada yalnızca teksin. Senden bir tane daha yok. Bunu hatırla. Bayramın kutlu olsun. Nice güzel, nice mutlu bayramlara. Seviyorum hepinizi.
Merhaba çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün sizlere armağan ettiği bu özel günde her ne kadar beraber olamasak da kalplerimiz bir. Bu yıl yirmi üç Nisan'ı evlerimizde her yıl olduğu gibi yine coşkuyla, neşeyle, sevinçle kutlayacağız. Umut dolu, sağlıklı, aydınlık günler hep sizinle olsun. Bayramınızı kutluyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Sizi çok seviyorum.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Çocuklar, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, umudusunuz, mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.